Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber deli incirlerden incir reçeli yapacağım. Bu incirler hiçbir zaman tatlanmaz. Aşısız incir ağaçlarının vermiş olduğu meyvelerdir. Bu mevsimlerde böyle olurlar ve Haziran aylarında dökülüp giderler. Bunun reçeli gerçekten de lokum gibi çok güzel oluyor. Sütlü olduğu için elime eldiven giydim. Şöyle başlarını alacağım. Daha sonra da kenarlarından çatalla delikler açarak acı suyunun gitmesini sağlayacağım. Aşağı yukarı burada iki kilo incirim var. Kabuğunu soyarak da ve soymadan da ikisini de yaptım. Ama kabuğunu soymadan yaptığım reçel gerçekten de daha lezzetliydi. İncir kokusu alıyorsunuz ondan. Onun için bunun da kabuğunu soymadan yapacağım. Bir de buradan şunu söylemek istiyorum. Şöyle küçük incirlerin yemesi daha güzel oluyor. Porsiyonluk gibi oluyor. Eğer bulursanız küçük olanları da tercih edebilirsiniz. Başlarını çok derin almıyorum arkadaşlar. Hafif sapının altından alıyorum. Son incirlerimin de saplarını kestim arkadaşlar. Böyle de bir çöpüm çıktı. Şimdi bunlara çatalla delikler açıyorum. Karşılıklı iki yerinden de olur. Şu alt kısmından da olur. Bu deliklerin sayesinde incirim kaynatırken içine su alacak. İçindeki acı suları da dışarı çıkacak. Çatalla dört tane deliği birden açtığı için haşlarken acı suları daha kolay ve daha çabuk çıkacaktır. Bayağı sütleri çıkmış. Bunlar insan elini siyaha boyuyor arkadaşlar. Daha önce de yaşadım. Eldiven giymeden yaptığımda ellerim simsiyah oldu. Onun için eldiven giymenizi tavsiye ederim. Tencereme bir miktar su koydum. Burada suyun ölçüsü yok. İncirlerimiz suyun altında kalacak şekilde bastırması için üzerine daha küçük bir kapak kapatacağım. İçerisindeki bütün acı sularının gitmesi için suyun altında kalması gerekiyor. beş dakika kadar kaynatacağım. Tenceremin içerisine soğuk su hazırladım. Buraya alacağım incirlerimi arkadaşlar. beş dakikadır kaynayan incirlerimi şimdi soğuk suya alacağım. Bayağı yumuşamışlar arkadaşlar. Çok fazla pişirmememiz lazım. Yoksa erimeler olur. Suyunun rengini görmenizi istiyorum. Şimdi bunu dökeceğim ve tekrar su hazırlayacağım.
İncirlerimi soğuk suya koydum. Burada biraz soğumalarını bekleyeceğim. Şu anda bu incirimin suyu bayağı sıcaklamış. Bunun tekrar suyunu değiştireceğim. Soğuyan incirlerimi sularını sıkarak içlerindeki bütün acı sularını boşaltacağım. Şu şekilde. Bu işlemi incirlerimizi patlatmadan yapmamız lazım. Yoksa dağılır. Suları çok rahatlıkla boşalıyor. Görmenizi isterim. Bunun suyunu iki defa değiştirdim arkadaşlar. Benim incirim çok olduğu için kaynaklığı geçmedi. Hatta şöyle iki elimle yaparsam daha çabuk olacaktır. İncirimize fazla bası uygulamadan yavaş yavaş elimde döndürerek sıkıyorum. İçlerinin bütün sularını boşaltıyorum. Bunlar tekrar kaynar suya girdiği zaman tekrar yine aynı bu şekil olacaklardır. Tenceremin suyu tekrar kaynamaya başladı. İncirlerimi tekrar içerisine boşaltıyorum. Suları çekmeye başladılar. Bütün incirlerim suyu görmesi için tekrar kapağını kapatıyorum. bir kilodan yaparsanız bu kadar geç olmaz. Şimdi bunu burada kaynatacağım. Tencerem tam beş dakikadır kaynıyor. Şimdi bunlar burada birazcık soğuyacaklar. Gerekirse bir su daha soğuk su koyacağım. Çabucak soğumalarını sağlayacağım. iki kilo incirim vardı. Buna iki kilo şeker koyacağım. Üzerine de iki kilo su koyacağım. Ocağımın altını da açtım. Bir taraftan kaynamasını istiyorum. Bu inciri farkında olmadan altı yedi dakika kaynatırsanız, iki defa kaynatsanız da yeterli oluyor. Ben iki defa kaynatarak tadına baktım. Gayet de güzeldi. Hiç acılığı da kalmamıştı. İçerisine bir tane limonun suyunu koyuyorum. Bir çay kaşığı limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ocağımı kısığa alıyorum. on dakika kadar hafif yoğunlaşması için kaynamaya bırakıyorum. Biz buna deli incir derdik. Ağaçların başlarında istemediğimiz kadar dolu olurdu. Patlatmadan sıkmaya çalışıyorum. Eğer patlatırsam da incirlerim dağılır. Şurubum yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Bayağı da bir kıvam aldı. Yaban incirlerimi şimdi tencereme boşaltıyorum.
Ocağımın altını da açtım. Şerbetim yoğunlaşıncaya kadar kaynamaya bırakıyorum. İncirlerim kaynamaya başladı. Ocağı orta kısığa alacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, buruşuk buruşuk incirler. Birden hemen şurupları içerisine aldılar. Aromasını güzelleştirmesi için içerisine sekiz on kadar karanfil ekliyorum. Tarçın çubukları da bulursanız onlardan da ilave edebilirsiniz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bayağı da yoğunlaşıyor. Ara ara kontrol edeceğim. Şurubum iyi yoğunlaşıncaya kadar kaynamaya devam edecek. Vişne ya da dut reçeli gibi reçelleriniz varsa iki yemek kaşığı şurubundan koyarak renklendirebilirsiniz. Reçelim aşağı yukarı yarım saattir kaynıyor. Ara ara da kontrol ediyorum. Köpükler de olmaya başlamış. Daha da kaynamaya devam edecek. kırk beş dakikadır kaynıyor. Köpükleri de bayağı çoğaldı. Yoğunlaşması için birazcık daha kaynatacağım. Kenara gelen köpüklerini de alıyorum. Arkadaşlar ben birebir ölçü kullandım. Çok şuruplu istiyorsanız ölçüleri bire bir buçuk oranında da yapabilirsiniz. Bu şurup benim için ideal. Buradan görüyorsunuz bayağı da şurubu var. Aşağı yukarı bir buçuk saattir kaynıyor. Köpükleri büyüdü. Yoğunlaşmaya başladı. Ateşin, malzemenin azlığı veya çokluğu pişme süresini değiştirecektir. Şimdi buradan bir miktar alarak soğutup kıvamına bakacağım. Yoğun bir kıvam olduysa da ocağımın altını kapatacağım. Soğutmuş olduğum reçelimin şurubunun son hali bu. Şimdi ben bunu kaynar kaynar kavanozlarıma dolduracağım. Önce görsel amaçlı servis tabağıma almak istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir tane tadına da baktım. Lokum gibi olmuş. Biraz da suyundan koymak istiyorum. İtinayla sıktığım için gerçekten hiçbir tanesinde patlama olmamış. Şöyle yarımşar kiloluk kavanozlarım var. Çok güzel yıkadım ve kaynar sudan da geçirdim. Yeni sıfır kapak kullandım ve kapaklarını da kaynattım. Kaynar kaynar dolduruyorum. Çünkü bunlar vakumlanarak istersek bir yıl rahatlıkla saklayabiliriz. Şurubu da kavanozlarıma ilave edeceğim.
Kavanozlarımın ağzını silerek kaynar kaynar kapaklarını kapatıyorum. Böylece üzerini örterek soğumalarını bekleyeceğim. Daha sonra da evimin uygun bir yerinde dolabıma kaldıracağım. Yaban inciri reçellerimi hazırladım. Gerçekten de çok güzel oldular. Bir tanesinin keserek size içini de göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, videomu da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Mutlaka sizin de bu lezzeti tatmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.